Afiyet olsun. Afiyet olsun. İyi günler. Felakette, kasırgada Halk Kafe tamamen ortadan kalktı. Özellikle camları çok büyük olduğu için, özel camlar olduğu için hazırda camları yoktu. Halkın bir an evvel rahat çay içmesini temin etmek için hemen harekete geçtik. İlk defa özel camlarının siparişini yaptırdık. Bu sefer daha kalın, dalgaya biraz daha dayanıklı camlar sipariş ettik. Ve süratle burada gece gündüz çalışarak halkın çay içme, oturma, sohbet etme imkanlarını ortaya koymak için büyük gayret gösterdik. Allah'a şükür bir hafta evvel burayı, Halk Kafe'yi halkın hizmetine açtık. Hayırlı olsun diyorum.